99'da yaşanan yıkımın ardından belki de ilk kez bir şehrimiz ikinci bir sarsıntıyla ciddi bir sınav verdi. Düzce'den bahsediyorum. 23 Kasım 2022'de AFAD'ın verilerine göre 5.9 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı Düzce. Sadece bir kişi kalp krizi sebebiyle hayatını kaybetti. Tabii bundan 23 yıl önce ciddi bir hasar almıştı şehrimiz. Şimdi baktığımızda daha yatay bir mimariye sahip olduğunu görüyoruz. Eksikleri, depremle ilgili yapmamız gerekenleri elbette eleştireceğiz ve konuşacağız ama bu örnekten de yola çıkarak sizce Düzce artık daha güvenli mi? Daha büyük bir deprem olsaydı binalar yıkılır mıydı Düzce'de? Nihayetinde soru gelsin. Düzce ve binaları son depremde sınıfı geçebildi mi?
Sanıyorum büyük ölçüde geçti. Çünkü 99 depremi olduğu zaman yer bilimciler olarak bizler Düzce'yi ve Düzce nedeniyle hükümeti uyarmıştık. 99 depremleri iki yeri tehdit altına soktu dedik. Bunlardan biri doğudaki Düzce ve batıdaki Marmara Denizi. Deprem alarmı verdik bu iki yerde. Halen daha Marmara için verdiğimiz alarm geçerli, deprem olmadı. Fakat biz 99'da alarm verdiğimiz zaman Düzce için 3 ay sonra Düzce'de deprem oldu. 7.2'lik bir deprem oldu ve 800 küsur kişi hayatını kaybetti. Tabii biz o alarmı verdiğimiz zaman 3 ay içerisinde Düzce'de çok hazırlık yapıldı. Özellikle afet ve acil müdahale yönünden. Yani birçok şey güçlendirildi, önlem alındı. Onun sayesindedir ki 3 ay sonra 7.2 deprem olduğu zaman Düzce büyük ölçüde ayakta kaldı, az zayiat verdi, can kaybı. Ondan sonra tabii şehri depreme hazırladılar ve daha çok yapıya önem verdiler, yapının kalitesine önem verdiler, zemin etüdüne önem verdiler ve binalara, projeye uygun, iskana uygun yapıya önem verdiler. Devletin de denetimi ve gözetimi sayesinde Düzce bu hale geldi.